Arkadaşlar işte videoyu yanlışlıkla videoyu durdurdum da arkadaşlar tekrar başladım.
Oğlum sen benim efektleri görüyor musun?
Part ikiden devam ediyoruz. Ee, şimdi arkadaşlar en son yatağı kapatıyordum.
Part iki.
Part ikiye geçtik ya, bu videoları bir de paylaşmam lazım. Köye gideceğiz bir saat on dakika sonra falan. Adam öldü. Hemen şöyle. Evet. Evet. Ana bende şey varmış ya. Daha yeni fark ettim biliyor musunuz? Ya kafa gitmiş. Of. Bu arada arkadaşlar istiyorsanız e, yorumlara yazıp CraftRise hesabınız varsa sizinle de bir CraftRise atarız. Haberiniz olsun.
Herkesi bekliyoruz arkadaşlar.
Evet. Ama bir hafta sonra, çünkü biliyorsunuz bir hafta yokum, köydeyim. Ve bu arada arkadaşlar yakında ekip kuracağım. O ekipte de e, sizleri alacağım. Ekibe katılmak isteyenler şimdiden yazsın. Ben köyden gelince bakacağım hepsine. Ekip, bir tane ekip kuracağım. Oyun ekibi. Orada da sizinle oynayacağım arkadaşlar. Tabii oynamak istiyorsanız. Bir de yazın kesin kanal biraz daha abone kasacağı için yazın daha iyi şeyler yapacağız. Şimdi o sınavlar var, okul var diye çok video yani çeksem de videolar çok izlenmiyor. Bana el, el altın atar mısın?
Ali set çekeyim mi? Sarı
Oğlum yatağı kapatıyorum ben, veremem. Sarı sarı sarı. Öldürdüm. Ez, çerez, domates, mayonez.
set çekeyim mi?
Kardeş. Set çek çek. Sen bilirsin kanka. Ama obsidyenle kasmamız lazım. Yatak gidiyormuş lan, az kalsın bizim. O yüzden karışık yapıyorum ki yatak gitmesin arkadaşlar. Ee, anam gözüme bir ağrı girdi birden.
Bunların hepsi tak.
Ben ortaya doğru bir gidiyorum. Base'de kalsın bir. Sarı sarı. Sarı beyler sarı. Bizim yatak cici. Beyler öldürün onu. Öldürdünüz mü? Helal lan. Helal lan Yusufi. Oğlum yatak gidiyordu az kalsın. Eyvallah beklediğin için adamsın. Hemen yatağı geri kapatmam lazım arkadaşlar. Yeşil geliyor veya sarı, tam göremedim. Şu taraftan, benim arka tarafımdan geliyorlar.
Gidelim, gelin maviye gidelim.
Adam adam adam. Yardım. Yardım, canım yok. Helal. Beyler biri bana set çekebilir mi rica etsem? Lütfen, ben yatağı koruyorum da.
Ali gel.
Şu an ben sıfırdayım da. Demir olsa bile yeter. Bir dakika kanka dur, kendime bir set çekeyim. Kanka sete yetmiyor. Neyse kılıç alayım.
Bir tane var sende, yetmiyor.
Kılıç. Kılıç aldım. Kılıç da önemli. Demir kılıç. Ve
Al bu altını da.
beyler biri maden e, hızlandırmaya bas basabilir.
Maviye gelsin mavi.
Mavi mi? Ben gelmeyeyim, ben yatağı koruyorum. Zaten biraz da savaşmam kötü. Ee, hemen siz gidin. Ben de işte. Neyse arkadaşlar, bu videoyu kısa tutacağım çünkü yüklenmesi hızlı olsun. Şimdi yola çıkacağız. Video yüklenmez, yükleyemem. Sorun oluşmasın diye. Ee, zaten bu video bilgilendirme videosudu.
Elması olan var mı beyler?
Bilgilendirme. Aa mavi. Beyler yardım, benim savaşma kötü ya.
Elması veya iki elması olan var mı?
Benim bu oyunda beyler arkamdan mavi geliyor. Neyse en azından base'den uzaklaştırdım. Beyler yardım yardım. Helal. Diyemedim. Maviler maviler bizi sıkıştırıyor.
Ali bastım mı?
Bu ne lan? Bekleyin beyler, ben mavilere bir pusu kuracağım. Aman aman nereye geldik biz diyecekler şimdi. Maviler nanay olacak beyler şimdi, bekleyin. Ben de geleyim mi? Evet anam. Neyse boşa gitmesin bari. O boşa gitti. O da boşa gitti ya. Bizim base'e mi geliyorlar diyeceğim, yok. Sarı bizi bizden pes etti. Dur bari elmasa gideyim. Ya tüm kılıç mılıç da gitti ya. O da, ona üzüldüm ben. O değil de galiba bize sarı geliyor.
Beyler mavi cici.
Helal. Ben yatağı koruyorum. Bana hiç bağırmayın valla.
Bana iki tane altın atar mısın?
Beyler şu Bir elmas eden bir şey var mı? Bir. Bir tane elmas isteyen bir şey. Yok, o zaman bu çöp. Siz gidin, ben kendimi kasıp geleceğim. Hiçbir şeyim yok şu an. Elmas olan var mı? Aa eyvallah.
Ben sarıya doğru gidiyorum.
Adam adam. Sarı. Ya nasıl o kadar hızlı öldürebildi beni? Öldürdüm mü onu? Helal, öldü. Ya zümrütler gitti ya. Helal. Bir dakika, zümrütler gitti ya. Ama yine de teşekkürler kanka. Ya kendime set çekecektim ne güzel. Eyvallah. Öyle özel sandığa koyayım da. Neyse, kendime set çekmeyeceğim. Yatağı kapatmak için. Beyler altı tane daha şey getirebilir misiniz?
Sarı benim.
Zümrüt. Yatağı kapatacağım obsidyenle.
Beyler ben de sarıyı.
Galiba bize sarı gel. Sarı geldi. Bizim yatak gitti beyler. Görünmez olmuş adam. Hiç fark etmedim. Oh. Helal. Beyler sıkıştırın şu sarıyı. Gel gel. Allah, ben ölüyordum. Ya yeni oyun deme kanka kendin ölünce. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Adios.